Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kodlama taktiği nedir ve nasıl yapılır? Nedir bu kodlama taktiği? Yani hep duyuyorsunuz kodlama kodlama ama bu kodlama tam olarak nasıl yapılır? Dersler üzerine nasıl uygulanır? Bundan bahsedeceğim sizlere bugün. Tanımayanlar için kısaca kendimi tanıtayım. Zaten bilmeyenler de daha uzun detaylı eski videolarımı izleyebilir. Ben şu an Boğaziçi Üniversitesi'nde psikolojik danışmanlık rehberlik okuyorum. Sınava son 6 ay kala hazırlanmıştım. Ve bu videoda edebiyat örneğinden göstereceğim kodlama taktiğini size. Ben edebiyata çalışmaya emin olun ki hiçbir temelim yoktu. Yani yalan söylüyorsam ne olayım, şuraya iki gözüm aksın denir ya. O kadar söylüyorum. Nisan ayında başladım. Nisan ayının başında 2 ayda tüm edebiyatı baştan sona hallettim. Yani bunu yapan var gerçekten. Bu imkansız bir şey değil. Nasıl olabilir falan sıfır temelde. Bir ayda da yapan var. Ya emin olun ki zaten edebiyat olsun, başka bir ders olsun, adamlar size belirli sorular soruyor, anladınız mı? Yani belirli çıkabilecek yazarlar geliyor zaten her sene. Birkaç tane detaylı yazar oluyor ve bu yazarları da ben kodlama taktiğiyle çok rahat hallediyordum. Mesela ben zaten sınavda da yazar eserden hiçbir soru kaçırmadım. Benim <laughs> 3 tane paragraf yanlışım vardı, yani şaka gibi. Ben paragraflarda bayağı zorlanıyordum. Paragraf için bir kodlama taktiği var mı? <laughs> Yani onun da yorum olduğu için onun kodlama taktiği olmuyor maalesef. Yani ezber kısmında gerçekten hiç zorlanmıyordum. Edebiyat olsun, başka bir ders olsun. Yani bu dersler böyle hani şöyle çalışılmıyor. Ha bu yazar bunu yazmış, bu bunu yazmış. Şu şöyle, bu böyle. Hani 1000 kere okuyayım bunu ezberleyeyim. Hani sure ezberlenir gibi böyle bir ezberleme taktiği yok yani. Hani sen onu o an öğrensen bile kafandan uçar gider. Kimisi de diyor ki, ben de söylüyorum zaten. Hani konu anlatımı üzerinden çok öğrenemezsiniz. Test çöze çöze oturacak falan filan. Ya eyvallah, zaten sen hani gittin 1000 tane test çözdün, illaki oturur. Ama hani kimisi oluyor ki bu kadar test çözmeye vakti kalmıyor. Diğer derslerle boğuşuyor veya benim gibi son aylarda başlıyor falan. Bu tarz kişiler için işte kodlama hayat kurtarıcı oluyor. Ya mesela ben bu videoda 2022 yılında 2 tane çıkmış yazarı göstereceğim. Soruları direkt gösteremiyorum. Telif yeriz de. Hani direkt yazarları ve özelliklerini, işte eserlerini falan göstereceğim. Birisini neredeyse kimse yapamamıştı. Çok bilinmedik bir yazardı yani. Birisi de bilindik bir yazardı. Hani bilindik yazarları da göstereceğim. Kimisi diyecek ki abi zaten bunları biz biliyoruz yani. Böyle kodlamalarına gerek var. Kimisi de çocukça gelecek. Ama ilk defa çalışan biri için hayat kurtaran bir şey. Sen onu şu an biliyorsun tabii ki, yani bilinen bir yazar ama bilinmeyen yazarlar için ne yapacaksın? Onları herkes bilmiyor ve hani oturup ezberlemek çok külfet gelebiliyor insanlara. Bu tarz taktiklerde işte kodlama hayat kurtarıyor. Şimdi size bunun nasıl yapıldığını birebir olarak göstereceğim. Daha çok kafanıza oturacak, anlayacaksınız. Ya isteyen uygular, isteyen uygulamaz. Kimisine güzel gelir, kimisine gelmez. Ama bu emin olun ki gerçekten doğru uyguladığınızda, kendinize özel taktiklerle bunu kafanızda harmanladığınızda ve bu taktiği çözdüğünüzde hayat kurtaran bir şey. Gidip de 1000 tane soru çözmek yerine kodlama taktiğiyle hiç soru çözmeden bile sen onu oturtabiliyorsun. Tabii ki de soru çözeceksin. Ama ben bu taktikle çıkmış soru açıyordum.
Eskiden LYS vardı. Ben keşke LYS'ye girseydim diyordum. Mesela edebiyatta atıyorum 500 tane yazar eser varsa emin olun ki 490 tanesini yapıyordum yani. 10 tane de artık hani kaçırdığım, unuttuğum falan oluyordu. Çünkü hepsini bir şekilde kafama kodlamıştım, oturtmuştum. Hani bu zor bir şey değil yani. Hani Kur'an'ı bile <laughs> baştan sona ezberleyenler oluyor. Anladınız mı? Hani böyle imkansız gözüyle bakmayın. Her şeyin bir taktiği var. Ben size bu taktiği göstereceğim. Şimdi hemen kodlamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik kodlamaya. Bir tane halk edebiyatı şairi, 3 tane de divan edebiyatı şairi kodlayacağım. Dediğim gibi bunu yani kimisine göre garip gelebilir, kimisi alışık olmayabilir ama genel olarak kodlama bu şekilde yapılıyor yani. Bu arada yazım yanlışları varsa da şimdiden kusura bakmayın. Klavyenin azizliğine uğradım bilgisayardan geçirirken. Evet, başlayalım. İlk olarak Pir Sultan Abdal. Bu zaten defalarca sorulmuş bir yazar, halk edebiyatı şairi. Alevi Bektaş şairi. Ben bunu nasıl kodluyordum? Bektaşi, Beşiktaşlı. Şimdi bunu Beşiktaşlara kesinlikle hakaret olarak algılamayın. Bakın kendinize göre nasıl kodlarsınız? İyi de kodlayabilirsiniz, kötü de. Eğer Beşiktaşlı değilseniz, atıyorum Galatasaraylısın, Fenerlisin. Bu adam aptal ya, Beşiktaş'ı tutuyor dersin mesela. Tam bir aptal Beşiktaşlı, Bektaşlı. Veya sen Beşiktaşlısındır, Beşiktaş'ı çok seviyorsundur. Tam bu adam sultan ya, sultan gibi yani. Kadın mı adam mı artık <laughs> onu tam bilmiyorum da. Sultan gibi yani bu adam. Gerçekten iyi bir adam, Beşiktaşlı dersin. Yani bu şekilde kodlarsın. İşte kodlamanın güzelliği burada zaten. Kendine uyarlayarak, kendine en uyan şekilde hani bu kodlamayı çevirebilirsiniz. Bu benim kodlamalarım. Sen belki adamın ismini daha farklı bir şekilde yaparsın. Herhangi bir konu olabilir, işte Türkçe olabilir, fizik olabilir. Yani her dersten kendine uyarlayıp bu şekilde kafana kodlayabilirsin. Kodlama dediğimiz olay bu yani. Beynine çip falan takmıyoruz. Evet, nefesleriyle ünlüdür. Ya bu adam aptal ya, adı üstüne. Pir Sultan Aptal yani. Adama da bir hakaretim yok. Yine yanlış anlamayın yani. Tamamen kodlama aklımda kalsın diye abi. Adam aptal, nefesi kokuyor yani. İğrenç. Aptalın teki, nefesi kokuyor. Ondan sonra bütün şiirlerini hece ölçüsüyle yazmıştır. Aruz bilmez, tam aptal. Şimdi Aruz daha çok divan edebiyatı şairlerinin kullandığı, daha çok okumuş böyle kültürel adamların kullandığı bir şey yani Aruz. Halk edebiyatı şairleri daha çok böyle köyde falan yaşamış. Bunlar hece ölçüsü kullanıyor. O yüzden bu adam aptal, Aruz bilmiyor. Ondan sonra aynı şekilde yarım uyak redif kullanmış. Yani tam uyağı bile bilmiyor bu adam. Tam uyak kullanamıyor. Aptal. Ya bu adam yani şeyine girmeyelim, günahına girmeyelim ama isminden dolayı ben bunu böyle kodlamıştım. Evet, şimdi geldik ikinci yazarımıza, bir divan edebiyatı şairi. Benim senemde de çıkmıştı. YKS 2022'de çıkmıştı. Kimsenin yapamadığı soru dedim de yapan da vardır. Yani hani genel olarak bilinmeyen bir yazardı. Böyle ters köşe yapmışlardı. Böyle ters köşelerde işte kodlama hayat kurtarır.
Ya ben ne bileyim Necati'yi abi. Gerçekten divan edebiyatına çok kuytu köşede kalmış bir yazar. Ama ben kodlama sayesinde bir tane testi gördüm, hemen kafaya yazdım ben bunu. O sayede yaptım. Benim her yazarı bilen yani sözelci bir arkadaşım var. Gerçekten çok iyiydi ve bu soruyu yapamamıştı. Dediğim gibi işte. Kodlamanın farkını burada görüyorsunuz. Ya o da kodlama yapmasına rağmen bunu kodlayamamış. Olabilir işte. Kişiden kişiye göre değişiyor. Şimdi Necati Bey, Kral Şakir diye bir dizi var ya, orada bir tane Fil Necati var, bilirsiniz hepiniz zaten. <laughs> Fil Necati. Orada işte gri bir şey, normal bir fil işte çizgi filmde. Ben oradan kodlamıştım Kral Şakir. 15. yüzyıl divan şairi, divan edebiyatında zaten mahalleşme akımını başlatmıştır. Ya böyle dizi zaten mahallede geçiyor. Hani mahallede yaşayan bir tane fil işte. Mahallede yaşıyor, mahalleşme akımı. Şiirlerine, atasözlerine, halk söyleyişlerine yer vermiştir. Öğüt veren bir abimiz böyle hani çok babacan, sevecen biriydi böyle dizide falan, çizgi film. Yani ben izlememe rağmen biliyorum. Öğüt veren işte atasözü, halk söyleyişlerine yer veriyor. Bu basit bir şey. Türkçenin şiir dili olmasına katkıda bulunan şairlerdendir. Normalde divan edebiyatının çok ağırlıklı olarak Farsça ve Arapça konuşulur. Şiirlerde falan da hani bu tarz dillere ağırlık verilir ama bu adam Türkçe konuşuyor. Dizide de Türkçe konuşuyordu. Bize eserini sormuşlardı. Divan eseri. Diğer eseri de Döne Döne. Ben buradan yakalamıştım. Adam döne döne diye bir redifi var, tamam mı? Ben nasıl kodladım bunu? Fil gibi hortumu var ya bu, hani fil ya normalde. Fil gibi hortumunu çeviriyor ve dönüyor böyle. Döne döne redifi var demiştim ve bir tane neti cebe atmıştım. İşte bu kadar kolay. Kendinize göre aklınıza nasıl kalıyorsa kodlayabilirsiniz. Evet, bir sonraki yazarımıza geldik. Nefi. Nefi çok bilinen bir yazar divan edebiyatında. Zaten çok kişi biliyor bunu, kodlamaya ihtiyaç duymayabilir ama ilk defa öğrenirken Nefi kim anasını satayım yani. İlk başta öğrenirken kodlama yapacaksın tabii. Nefi, nefret. Çok benziyor değil mi? Nefi, nefret. Bu da 2022'de çıkmıştı. Yine YKS 2022'de. Defalarca da soruldu. Çok ünlü bir yazar olduğu için. Yani belki unuttun o sınav heyecanıyla ama kodlama sayesinde yapabilirsin. Yani genel olarak her şeyi de kullanabilirsin. Tekrar söylüyorum. 17. yüzyıl divan şairi. Tamam. Ya bu yüzyıllar artık onu da artık yani <laughs> bir şekilde öğrenirsin ki çok da sormuyorlar zaten yüzyıllara. Arada çok nadir. Hiciv şairi. Hiciv ne demek? Bunu zaten divan edebiyatına geçince öğreniyorsun. Millete sallamak demek. İşte millete dis atıyorsun. <laughs> Diş dedim ya. Millete dis atıyorsun. O halk edebiyatında taşlama, millete taşlıyorsun gibi sanki böyle millete dis atıyorsun, sallıyorsun. Bu işte divan edebiyatına hiciv oluyor. Ölümü de hiciv yüzünden olmuştur. Hatta Muhteşem Yüzyılda vardı. Kanuni bu adamı asıyor, önüne gelene sallıyor falan. Kanuni köpek mi diyordu, bir şey diyordu. Bu adamı boğduruyordu bu. Asmıyor, boğduruyordu. Tam disçi adam. Önüne gelene sallıyor. Yani herkesten nefret ediyor.
Kaside ustası. Ya kaside böyle hani çok baba yiğitlerin yazabileceği bir şey. Yani çok okumuş da bir adam. Ya siz şöyle düşünün. Ya bir şeyin farkında olman lazım ki şikayet edesin, değil mi? Hani böyle cahil olursan, hani cahillik mutluluktur derler ya, hiçbir şeyin farkında olmazsan, okumazsan etmezsen halinden memnun olursun zaten. Afrika'daki adamlar halinden memnun, belki de interneti bile bilmiyorlar bazıları. Memnun halinden. Bu adam da okumuş, cahil adam hiçbir şey bilmez, istese de millete güzel sallayamaz. O yüzden hani bilgili de bir adam ki sallıyor. Bir şey biliyor da sallıyor yani adam. Ondan sonra Sebki Hindi akımının etkisi nedir? Ya bu çok konuşuyor, tamam mı? İkide bir millet önüne gelene sallıyor, satıyor ya. Çok konuşmuş, acıkmış, hindi yiyor. Sebki Hindi işte. Sebki Hindi neydi? Hindistan'dan etkilenen bir akımdı sanırım, öyle hatırlıyorum. İşte acıkmış hindi yiyor diye kodlayabilirsin. Bir süre sonra bunlar oturuyor zaten, sonra çöze çöze, emin ol ki. Dili ağır ve süslü. Zaten ya bu divan edebiyatını çalışan birisi bilir yani. Çok fazla aruz kullanan, çok fazla güzel medrese eğitimi almış, okumuş adamların dili ağır ve süslü olur. Herkes anlamasını istiyor adam zaten. Belirli bir kesime hitap ediyor. Yani bana ne halktaki köylü adamdan diyor. O okumasını anlamasına gerek yok. Ben belli bir kesime hitap ederim diyor. Bilgili bir adam dediğim gibi. Övgüleri daha çok kendi şairliğine dönük. Çok da egoist yani. Kendini beğenmiş adam. Yani böyle önüne gelene sallıyor ve hani çok bilgili olduğu için egoist bir adam. Artık Kanuni en sonunda buna ayar oluyor. Astırıyor bunu. İşte boğduruyor. Her neyse. Yani kasideleri Fariye türünde. Ha bak Fariye'yi de nasıl kodlamıştım? Hani Fariye yani çok ha böyle şey, nasıl diyeyim, ünlü bir kadın ya böyle ne bileyim çok hayranı falan var. İşte böyle kendini beğenmiş gibi sanki yani öyle bir şey yok tabii de yani öyleymiş gibi ben aklıma kodlamıştım yani. Burada isim haklarını şey yapmayalım. Dediğim gibi aklımda öyle kalmıştı. Siz de kendinize göre böyle kendini beğenmiş işte fareyi oradan çıkarıyordum. Kendinize göre böyle kodlamalar yapabilirsiniz. Evet, eserleri de divanı var. Farsça ve Türkçe yazmış. Yani iyi dil de bilen bir adam, okumuş dediğim gibi. Sihamı kaza, kaza okları. Ya böyle hicilerinin toplandığı kitabı. Herkese ok atıyor, sallıyor böyle. Sanki bir yayı var adam. Önüne gelene ok atıyor böyle. Sallıyor. Sihamı kaza böyle. Kazara sallıyormuş gibi de işte şey yapabilirsin, kodlayabilirsin. Önüne gelene ok atan, sallayan bir adam. Oradan aklımda kalıyordu benim. Evet, son yazarımız Nabi. Ya bu adam abi zaten. Divan edebiyatının böyle büyük saygın yazarlarından. Defalarca kez soruldu bu da. Yine sorulabilir. Bu arada daha önce soruldu diye bir daha sorulmayacak diye bir şey yok. Yine sorulabilir bunların hepsi. Genel gösteriyorum. Nabi adında var. Abi tam abi gibi bir adam. 17. yüzyıl divan şairlerindendir. Hikemi, yani hikemi demek öğretici, düşündürücü, felsefi şeyler yazıyor. Öyle önüne gelene sallamıyor yani. Böyle adam millete eğitmeye, bir şey katmaya çalışıyor. Felsefi şiir tarzının en önemli temsilcisi. Yani hikemi böyle hani hikmetli, hikmet sahibi de diyebilirsin. İşte hakem gibi böyle yönetiyor herkesi, böyle dengede tutmaya çalışıyor da diyebilirsin. Hani hikemi, hikem sahibi böyle adam millete işte şey bilgi verme, yani bir şeyler katmaya çalışıyor. Düşünceye önem veren, topluma yönü olan bir şairdir. Abi dediğim gibi. Çağının aksaklıklarını eleştirmiştir. Hani böyle önüne gelene sallamıyor yani. Diyor ki şu yanlış bu yanlış, bakın düzeltelim falan diyor adam.
Ondan sonra şiirlerinde anlaşılması güç sözcüklere fazlaca yer vermez. Hani adam herkes anlasın istiyor. Herkese bir şeyler katmak istiyor. Böyle Nefi gibi kendini beğenmiş değil. Ondan sonra Şeyhü Şuara, şairlerin şeyhi deniyor buna. Yani herkes anlasın diye işte yol gösterici. Yani şairlerin şeyhi adam yani böyle çok saygın, saygı duyulan bir adam dediğim gibi. Evet, son olarak da Nabi'nin eserleri. Divanı var bunda Türkçe ve Farsça. Ondan sonra Hayriye, oğlu için yazdığı didaktik. Yani didaktik ne demek? Eğitici demek işte. Adı üstünde abi yani. Tam herkese eğitmeye çalışıyor. Hayriye. Bu da adı üstünde. Oğlunun hayrı için yazmış. Yani o adam milletin hayrı için çalışıyor. Başka bir derdi yok bu adamın. Sonra Hayrabat. Yine aynı şekilde bu da Mesnevisi bu arada. Yine hayırlı, milletin hayrına yazıyor bunu. Hayrabat. Hayra bak gibi düşünebilirsin. Diğeri de Tutefül Harameyn. Buna gülebilirsiniz. Çok güzel aslında gezi yazıları. Hani bu adam harameyn, haram yemeyin diyor yani. Böyle her yeri geziyor, tamam mı? Görüyor. Gezmiş, görmüş. Hani bir adam şey yapmış, belli bir fikir sahibi. Diyor ki haram yemeyin yani abi diyor, öğüt veriyor. Haram yemeyin. Her yeri gezdim, gezdim gördüm diyor. Bakın beni dinleyin diyor. Ondan sonra Surname. Bu da sur kapısı gibi adam yani. Gerçekten baba yiğit böyle. Herkesin dinlediği bir adam. Evet, bu da son olarak son yazarımızdı. Dediğim gibi kodlamalar bugünlük bu kadar. Umarım bu video size bir şeyler katmıştır. Yani amacım size kendi taktiklerimi göstermekti. Siz de kendinizi uyarlayarak diğer konularda, diğer eserlerde, ne bileyim diğer derslerde bunu uygulayabilirsiniz. İster yap, isteyen yapar, isteyen yapmaz dediğim gibi. Tamamen öznel bir şey. Dediğim gibi kodlama yani çok kişi bahsediyor. Ben daha çok uygulamalı kendi şeylerim üzerinden göstermek istedim. Daha bir sürü şey kodlamıştım da. Ya dediğim gibi herkesin kendi hayatında yaşadığı belirli olaylar vardır. Bazılarını desem siz anlamazsınız. Ben daha böyle genel olanları anlattım. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Video fikirlerinizi bekliyorum. Böyle videolar gelmeye devam edecek. Sınava yakın abanacağız. Tekrardan koçluk için isteyen bana ulaşabilir. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.